Abi şarkı Hande Yener kokuyor ya resmen.
<laughs>
Hande Hanım'a da buradan selam olsun. Kendisini çok severim.
Bak.
Erdem'le her telefon konuşmamızda mutlaka bir şey geçiyor ya. Ölecek sektörler.
İsmail, ne habersin?
İyidir Erdem. Senden ne haber?
İyilik benden de.
Bugün biraz resmi olmuşsun.
Evet, bugün biraz resmi oldum. Böyle denk geldi diyelim.
Şey mi yapacağız? İş görüşmesi mi yapacağız bugün?
Evet, konumuz interview nasıl yapılır?
Okey.
STAR metodunu konuşacağız.
Okey Erdem. Kendini 5 sene sonra nerede görüyorsun?
Oo, ay hadi değiştirelim konuyu. O zaman müzikten bahsedelim biraz.
<laughs>
<laughs>
Ya vallahi şey yaptın ha. Çok smooth bir geçiş oldu. Hiç anlamadık bile konu nasıl oraya geldi.
Gerçekten bugün biraz müzikten bahsedelim. Yeni bir seriye başladık. Öz iş alanlarında AI'ın yeri diye.
<laughs> Hı hı.
Müzikte AI'ın yeri ne olacak? Hani kompozörler işlerini mi kaybediyor? Ben çok seviyorum ya bu konuyu.
<laughs> Sen istiyorsun ki insan işlerini kaybetsinler, değil mi? <laughs>
Yok, öyle bir şey istemiyorum tabii de.
Erdem'le her telefon konuşmamızda mutlaka bir şey geçiyor ya. Ölecek sektörler.
Aslında uzun süredir olan bir programdan bahsetmek istiyorum bugün. Daha şimdiye kadar bahsetmememizin sebebini bilmiyorum da.
Ben söyleyebilirim niye bahsetmediğimizin. Çünkü ikimizin de konuyla ilgili fikri yok.
Söyle. <laughs> Yok, konuyla ilgili fikrim var. Daha önce kullanmıştım bunu.
Şey değil mi? Müzik dinlemişliğin var.
Müzik değilmiş. <laughs> Ya aslında birçok alandan bahsediyoruz. Hani özellikle en çok şu sıralar LLM'den bahsediyoruz. Large Language Model'lardan, ChatGPT, Claude, işte Gemini, bunlardan bahsettik.
Generative AI.
Şeylerden bahsediyoruz. İşte Midjourney olsun, text to image modellerinden bahsediyoruz. Hatta Sora akımı başladı bir ara OpenAI'da. Orada da text to video'dan bahsediyorduk. Ama text to audio ya da text to music diyeyim artık yani. Hani bundan çok bahsetmedik. Ya da text to speech'lerden de bahsettik mesela.
Hı hı.
Ama bu özel alandan hiç bahsetmedik. Ve bu alanda da gerçekten biraz domine etmiş diyeceğim. Ama şu anlamda domine etmiş. Hani bizim gibi daha böyle end user'lara hitap eden ve kullanımı kolay. E, İnternet sitesine giriyorsun. Belki hatta bedava da kullanabiliyorsun. Ücretsiz kullanabildiğin. Daha yüksek subscription modelleri var tabii ki. Ama onları biraz daha böyle ticari amaçlarla kullanmak için kullanabildiğin Suno AI var.
Hı hı.
Bugün de bundan bahsedelim dedim.
Bahsedelim bakalım. Şey olacak biraz. Hani ikimiz içinde biraz vahşi topraklar olacak ama ya biz sonuçta felsefesini yapmayacağız yani hani biz sadece aa bak nasıl beat düştü falan diye geyik yapacağız.
Evet ya. <laughs> Nasıl beat düştü?
<laughs> Aynen.
Drop the mic ya gerçekten.
Burada ne yapabiliyoruz öncelikle onu söyleyeyim.
Hı hı.
Kendi müziğimizi de üretebiliyoruz. Başkalarının ürettiği müzikleri de dinleyebiliyoruz. Kendi müziğimizi üretirken de iki farklı şekilde üretebiliyoruz. Bir sözlü, iki instrumental diye geçiyor. Hani hiçbir söz olmadan da üretebiliyoruz. Hatta şunu da yapabiliyoruz. Kendimiz sözleri girebiliyoruz. Örnek bir söz başlangıç olarak giriyoruz. O şarkıyı, lirikleri de kendi üretiyor sonrasında. O başlangıçta girdiğin sözlere göre. Hatta kendin yönlendirebiliyorsun bile. Aslında şöyle düşün. LLM artı lirik üretme gibi. Kendisi yapıyor bunu yani.
Aynen, şey falan oluyor mu böyle birazdan yapacağız büyük ihtimalle ama ben ben hiç hani kullanmıyorum bunları.
Hı hı. Atla. Ha.
Yok yok, şeyi kadın vokal erkek vokal kes seçebiliyorsunuz ama işte daha tiz bir sesi olsun, daha kalın sesi olsun falan böyle hani veya daha biraz duygu katsın söylerken falan gibi şey oluyor mu?
Hı hı. Ha.
Ben bilmiyorum.
Güzel soru. Sözler için hiç denemedim bunu. Yani lirik anlamında sözler için denemedim.
Deneyelim bakalım.
Ama şeyi yapabiliyorsun. Kendin işte epik olsun, arabesk olsun falan diye kendin janrayı belirleyebiliyorsun.
Hı hı.
Ve onu da çok güzel yapıyor bu arada. Birkaç tane deneme yapmıştım. Şöyle ben bir ekranı paylaşayım o zaman. Başlangıç ekranımız bu.
Ya işte direkt Showcase'deki 1.3 milyon dinlenen var bir tane yani.
Burada showcase'ler var yani en başta. Vay, harika gerçekten.
Yani ve şey çok şey çok garip ya yani hani sen yapmıyorsun.
Bu arada 15 binde like almış.
Sen sadece şeysin yani, yaparken başında duruyorsun yani hani.
Ya iki tane şey yazıyorum belki oraya. Harika bir sonuç çıkıyor falan böyle.
<laughs> Aynen. Harika ya gerçekten.
Yani iyi mi kötü mü? Ya ben düşünüyorum kendim mesela müzik üreten biri olsam hayattan nefret ederdim şu an gerçekten.
Değil mi? Sektör ölsün istiyorsun sen yine.
Daha işte nefret ederdim diyorum. Hayat yani kötü yani sektör olsun <laughs> istemiyorum yani. Ama hani baktığında oraya iki tane şey yazıyor, biri geliyor. Sonra aa müzik yaptım oluyor. Bir de sonrasında composer'ım diye geçecek yani. Hani ben müzik üretiyorum falan diye geçecek.
Öf, LinkedIn'de ne döşer ha.
Söz yazıyorum diye geçecek.
LinkedIn'de bütün ünvanları döşer.
O gerçekten. Hani şey var ya bir tane CV yazmış böyle. Google deneyimim var. Neden Google Search kullanıyorum 2005'ten beri falan diye böyle.
<laughs>
Gerçekten oraya doğru evriliyor.
Ya acaba şey ne zaman çıkacak? İlk atıyorum mesela Suno diyelim şimdilik de mesela bir şarkıcı resmi gerçek bir şarkı yapacak ve atıyorum şey diye geçecek, atıyorum Jay-Z feat Suno mesela.
Hı hı. Ha, vallahi olabilir.
Neden olmasın yani, evet.
Evet. Neden olmasın? Yani bu arada şeyden de bahsedelim. Değişik subscription modelleri var. En ilgi çekici tarafı sadece e-mail ile üye oluyorsunuz ve kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Yani 50 kredi veriyor. 50 kredi de zaten burada belirttiği gibi 10 tane şarkı yapabiliyorsunuz günlük ve bu günlük yenileniyor.
Ama kümülatif birikmiyor tabii ki.
Ee, te- Yok, kümülatif birikmiyor aynen. Hani tek downside dediğim tek kötü yanı demek istemiyorum ama yani bunu commercial yani ticari bir iş için kullanamıyorsunuz. Herhangi bir ticari işte yani mesela YouTube videosu yapıyorsunuzdur ama o kanaldan para kazanıyorsunuzdur. Orada kullanamıyorsunuz bu şarkıları.
Acaba bu Pro'da ve Premiere'de şey yapabiliyor musun?
Mesela bir şarkıyı yaptın ve premier plandasın neyse.
Hı hı,
General Commercial Terms diyor. Bilmiyorum ne anlama geliyor, nedir detayı ama mesela şey yapabiliyor musun?
hı hı, hı hı.
Evet. Bu şarkı bundan sonra arkadaş benim. Birisi bunun bir kısmıyla bir şey yaparsa telif atma hakkım var. Gerçekten var. Çünkü üreticisi benim.
Yani şöyle bir şey var. Telif atabiliyor musun bilmem. General Commercial Term dediği burada aslında bahsettiği ticari olarak bir yerde hani bir iş yapıyorsan kullanabilirsin diyor. Ama yani her şey o kadar yeni ki bu alanda. Belki kullanırsın yarın öbür gün, yani Suno da bunu şey yapamaz sana. Garantisini veremez kullanabileceğini.
Hı hı.
Yani o kadar her ülkeden ülkeye bile çok değişiyor ki. Avrupa Birliği'nde çok fazla sıkı bu işler. Mesela orada kullanamayabiliyorsundur. Başka ülkede kullanabilirsin. Çok karışık ya. O yüzden hiçbir şeyin garantisini şu an bir avukat açacak, bakacak, o ülkenin şeylerini karşılaştıracak, regülasyonlarını karşılaştıracak. Anca o zaman cevap verebilir belki. O bile kesin değil.
A- acaba Suno şey yapıyor mu? İntihal yaratacak şeylerden kaçınıyor. Mesela bir şarkı yaptı ama o şarkının bir kısmı belki gerçekten 10 yıl önce birinin yaptığı şarkıya çok benziyor.
Çok güzel. Hı hı.
Bunu acaba yaparken filtreleyip bunu getirmiyor mu bile?
Ya deneyelim diyeceğim. Ya kesin kontrolleri vardır. Yapmam ihtimalleri yok. Zaten başka bir şarkıyla karşılaştırmak artık çok kolay. 10-15 yıldır Shazam diye bir şey var. Hani bir şarkıyı direkt anlayabiliyor yani. Hani yapmaları da gerekiyor, evet. Güzel bir noktaya değindin.
Teşekkürler Erdem. Kültürlendik sayende Shazam'la.
<laughs>
Seni de bu arada görüyorum aktif profilin Basic Plan. Ta- tam bir tam bir müzisyensin gerçekten.
Aynen aynen, basic plan. Yani şu yani ya birçok AI'ya para veriyorum zaten şu anda <laughs> da hani profesyonel olarak kullanmadığım bir şeye para vermek istemiyorum. Bence bir bakalım. Mesela ne yapılabiliyor?
Bakalım bakalım aynen.
Instrumental dediğim kısım bu. Buradan tamamen sözsüz bir şekilde de yapabiliyorsun. Hani biz bir sözlü bir şey yapalım bence.
Hı hı.
Ama hani bana bir söz ver. <laughs> Söz ver derken lirik anlamında bir söz ver.
Erdem, bende bağlanma korkusu var.
<laughs> Al işte.
Söz veremem sana. Peki Türkçe diyebiliyor muyuz?
Türkçe de oluyor bu arada. Türkçesi de gayet iyi yani.
Türkçe de yapıyor.
Denedim. Hı hı. Bu arada mesela bak aşağıda örnekler var.
Aa,
Special occasion diyor. Mesela birthday, hani bir doğum günü, tatil için falan bir şey yapabiliyor. Mood
aklıma harika bir şey geldi.
ama lirik gibi ver.
<laughs> Özür diliyorum.
Hı.
Tabii tabii hani. Ayakkabı firmasında çalışmayı çok seven Erdem isminde birisiyle ilgili şarkı yapsın.
Yani janrı arabesk mi olsun?
Ah, janrası. Janrası tamam.
Mesela iki tane farklı deneyebiliriz, karşılaştırırız.
Janrası Deep House olsun.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Ha bu arada şunu da söyleyeceğim. Bu en basit şeyde subscription en basit subscription modelinde iki tane birden üretiyor.
Erdem'in ayakkabı dünyası.
Sanırım ikincisinde 10 tane diyordu doğru hatırlıyorsam, demin baktık. Ha bir dinleyelim mesela bakalım.
Hı hı. Dinle bakalım.
Sözler sağda altta bu arada.
Erdem sabah kalkar, ayakkabı rüyası. Yeni güne başlar, heyecanla çalışır. Mağaza içinde enerji dans eder. Renkli raflar parlar, yenilik hediye.
Bir de korusu dinleyelim bakalım.
Erdem'in dünyası, ayakkabı dolu. Her model, her stil kalbe dokunur.
Yani güzel. Erdem derken bir tek Erdem demesi <laughs> dışında. Hı.
E'yi çok açık söylüyor. Doğru diyorsun.
Evet ama onun haricinde gayet iyi yani.
Ya şeye bayıldım ben ya şeye arkadaki müziğe.
Çok iyi. Bir de şunu dinleyelim bakalım.
Gönder.
Erdem sabah kalkar, ayakkabı rüyası. Yeni güne başlar, heyecanla çalışır.
Çeşme Beach Club'larda çalsan hiç kimse şey yapmaz, fark etmez.
Abi şarkı Hande Yener kokuyor ya resmen.
<laughs>
Hande Hanım'a da buradan selam olsun. Kendisini çok severim.
Her gün bizi dinliyormuş.
<laughs>
Bir de mesela tarzı değiştirelim.
Aynen aynen değiştirir. Hatta şey de sözleri de yani hikayeyi de değiştirebiliriz.
Ee,
Aa şey yapsak ya. Ahmet'in AI'ya sorduğu soruyu bir önceki bölüm. Arka bahçesine uzaylı inen birisiyle ilgili arabesk bir şarkı yapsın.
ha, janrası ne olsun?
Arabesk.
Hadi bakalım.
O senin kredileri de yiyoruz bu arada.
Gördüğün gibi 50 kredi zaten.
<laughs> Uzaylı arka bahçede.
<laughs> Uzaylı harika ya.
<laughs> Mükemmel ya.
Otur oyna yani bunun hiç şey yapmadan. Açıyorum bir tanesine bakalım.
Gönder gelsin.
Arabesk duygusal ritmik. Oo. Oho. Şey ayranları al.
Bir gece sessiz sokakta, arka bahçemde gördüm ya.
Oh.
Gözlerime inanamadım, uzaydan gelen yabancı.
Rüyada mı diye sordum, gerçekti hemen anladım. Oturduk biz gizlice, yıldızlara baktık usulca. Uzaylı arka bahçemde kalbimi çaldı derinden. Bu yabancı bıraktı iz, gecelerim oldu ışıksız.
Çok iyi ya.
Abi bir an şey dedim, şarkı çok kötü yerlere gidiyor.
Gerçekten. <laughs>
Ben hiç böyle düşünmemiştim.
<laughs> Ya gerçekten üretiyor ya, yapıyor. Hemen yapıyor yani.
Aynen. Diğerine başlasana, bir çok kısa dinleyelim.
Tamam. En azından birinci verse'ı dinleyeyim.
Bir gece sessiz sokakta, arka bahçemde gördüm ya.
Of. Of.
Gözlerime inanamadım, uzaydan gelen yabancı. Rüyada mı diye sordum, gerçekti hemen anladım. Oturduk biz
Abi sabaha kadar dinlerim ya. Şaka yapmıyorum, gerçekten dinlerim ya.
Gerçekten. Üret üret dinle yani.
Aynen, benim içimde bir kenar mahalle Dilberi var zaten müzik konusunda.
<laughs> Al işte.
Sabaha kadar dinlerim ya ben bunları.
Şey yapalım mı? Dark metal.
Yapsana, başka şey değişecek miyiz? Aynı mı kalacak hikaye?
Yok, kalsın, sözler kalsın bakalım.
Ama bir şey de dur, create deme. Ufak bir şey değiştir ya.
Hı hı.
İnen bir kişiyle ilgili bir şarkı, arka bahçesine uzaylı indiğinde korkan falan desene, yani bir şey olsun.
Hı. Tamam.
Dark metal aynen.
Dark metal dedim.
Hı hı.
İsimler çok yaratıcı ya.
Şey gibi yeni nesil bu gruplar var ya, Son Feci Bisiklet.
Aynen. <laughs> Yeni nesil mi?
Aynen.
<laughs> İsmail.
<laughs>
Yaşını belli etme bu kadar.
Okey, okey boomer.
<laughs> Başlatıyorum bunu da bir.
Başlat.
Karanlıkta gözlerimde dehşet var. Soğuk nefes ensede uzaylı bana bakar. Karanlık bahçede kelimeler, gizli kabuslar içinde. Kaçış yolları kaybolmuş, çığlık yakılanır gece. Uzaylı gölgelerde, korku ruhumda derin sessizlik.
Elimde titrer karanlık beni çeker.
Abi şu grubu Rock'n'Coke'a çıkar. Kendinden geçer millet ya.
Şu altı şarkıyı değil mi?
Ya, yani altısı birden değil ama.
Ha, ya şey gibi oluyor, böyle bazen DJ'ler oluyor ya, playlist yapmışlar onu çalıyorlar.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aslında biraz da onun gibi. Başarılı ya. Ya şey de çok iyi bu arada. Türkçesi de gayet iyi.
Hı hı.
Sözleri çok iyi telaffuz ediyor.
Benden iyi net bir şekilde.
Ben de <laughs> Ya bu arada hani audio da upload edebiliyorsun. Onun üzerinden de kendi ürettiği şeyleri de yapabiliyor.
Hmm.
Mesela burada belki bir tane şey yapabilirsin. Sesine güvenmiyorsundur ama çok güzel gitar çalıyorsundur. Kendin bir şey üretirsin, onu koyarsın. Orada ön plana söz, yani bir şey söylettirirsin. Her istediğin herhangi bir sesle. O da olabilir tabii ki.
Ha, şey yapabiliyorsun yani, mesela ben kendim çalıyorum, bütün müziği yaptım. Sözleri de verdim hatta, bak sözler de bu diye. Sadece vokal lazım bana.
Sadece yapar ama kalitesinden emin değilim. Hiç denemedim.
Yani sen de kabul edersin ki kaliteden bahsedecek son insanlarız ama yine de okey.
<laughs> Niye ya? Benim de var biraz müzik bilgim. Bak arka tarafta duruyor zaten bas gitar.
Aynen aynen. Sadece duruyor benim gördüğüm kadarıyla.
<laughs> Öyle ya. Biraz tozlandı son zamanlarda. Niye?
Ben buradan mesela kendimi Spotify'a şarkıcı olarak register edip veya hani içerik üreticisi olarak register edip buradan şarkı üretip Pro, Premium neyse komisyonu da buraya verecek şekilde Spotify'dan para kazanabiliyor muyum mesela, ben çok merak ettim bunu.
Hı. Hı hı. Ya 10 euroyu verdikten sonra, 10 dolar euro neyse artık verdikten sonra komisyon vermene gerek yok buraya tabii ki. O mantıklı. Çünkü sana zaten commercial term'de veriyor.
Ama şey yapma, çok emin konuşma.
<laughs> Aynen.
<laughs> İnsanları yanlış yönlendirmeyeyim. Yatırım tavsiyesi değildir.
<laughs> Aynen. Tamam.
Okey, güzeldi.
Görüşürüz o zaman İsmail.
Aynen. Tamamdır Erdem. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Kulağımın pasını sildin. Kendine iyi bak.
<laughs> Sen de. Bye.
Bay bay.